Kıymetli hemşerilerim, şu an itibariyle Sıcak Çermik Aquapark'tayız. Yapmış olduğumuz 6 aylık süre içerisinde buradaki çalışmalarla şu an Aquapark sizlerin hizmetinizde. Görmüş olduğunuz gibi yan tarafımızda havuzlarımız var. Hemen yan tarafta hamam, hamamın içerisinde termal havuzumuz, şok odamız, saunamız, buhar odası ve tuz odasından oluşan burada kompleks bir yapı sizleri bekliyor. 14 Haziran Cumartesi günü saat 9.30 itibariyle Aquapark'ı sizlerin hizmetinize açıyoruz.
Söyle söyle fani dünya dert küpü müsün?
Kıymetli hemşehrilerim, Sivas Belediyesi'nin internet sayfasına giriş yaparak buradaki belirlemiş olduğumuz gün, saat ve seanslara göre randevu alabileceksiniz. Ve son olarak şunu ifade ediyorum. Yapmak önemli ama sahip çıkmak çok daha önemli. 6 aylık çalışma içerisinde bizim burada Sivas Belediyesi olarak harcamış olduğumuz para yaklaşık 50 milyon TL'yi buldu. Ama diyoruz ki her şey Sivas halkı için. Her şey Sivaslılar için. Çünkü sizler her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. Bizler de sizlere hizmet için geldik. Şehrimize sahip çıkmak için geldik. Sizler de bizlere teveccüh gösterdiniz. Biz de gece gündüz Sivas'ımız için ve sizlere hizmet için ekip arkadaşlarımızla birlikte gayret gösteriyoruz. Aqua Parkımıza hepinizi bekliyoruz. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Koca dünya gam yükü müsün? Söyle söyle fani dünya dert küpü müsün?